Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çatlak kurabiye tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 250 gram margarin, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı pudra şekeri, 2,5 su bardağı un, 4 su bardağı kadar da mısır nişastamız var. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilimiz var. Öncelikle kabımızı alalım. Hamur yoğuracağımızın kabımızın içine 250 gram margarinimizi ekleyip hafif bir şekilde ezelim. Ezdikten sonra 2 adet yumurtamızı ekleyip ardından 1 çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ekleyelim. Karıştıralım. Malzemelerin iç içe girmelerini sağlayalım. Ardından 1,5 su bardağı pudra şekerimi yavaş bir şekilde ilave ediyorum. İlave ettikten sonra karıştırıyorum. Ardından mısır nişastamı yavaş bir şekilde azar azar ekleyip karıştıracağım. Geri kalan mısır nişastamı ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum.
Çok pratik bir kurabiye. Daha sonra 2,5 su bardağı kadar unumu yavaş bir şekilde ekleyip ardından kabartma tozumu ve vanilyamı ekliyorum. Az malzemeyle yapılan pratik bir kurabiye. Geri kalan unumu ekleyip hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Çok pratik ve şık bir kurabiye olacaktır. Şimdiden hepinize tavsiye ediyorum. Hamurumu yoğurma işlemim tamamlanmak üzere. Hamurum kulak memesi kıvamına geldi. Ceviz büyüklüğünde hamurumu avuç içime alıp yuvarlıyorum. Siz istediğiniz gibi şekil de verebilirsiniz. Ben yuvarlak yapacağım. Evet arkadaşlar, dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Ben damla çikolata ekleyeceğim. Bu şekil daha şık olmasını sağlayacaktır kurabiyemizin.
Daha önce ısıttığımız 180 derece fırınımıza kurabiyelerimizi koyuyoruz. Yaklaşık bir yarım saat pişecek. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Fırından alalım. Evet arkadaşlar, göstermek amaçlı bu şekil bir tabağa aldım. Çok pratik ve lezzetli bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir sunum tabağı da sizlere hazırladım. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.